Kızım senin ailen falan yok mu?
Ay var var olmaz mı? Ama malum yaz falan işte memleketteler. Antakyalıyız da biz. Ama ablam birazdan gelir yani. Hemen burada olur zaten.
Asuman, Asuman neler oluyor? Kızım sen Bodrum'da değil miydin? Korkutma beni.
Siz ablası mısınız?
Evet.
Adınız Nazlı.
Doğru Nazlı.
Nazlı Hanım, kardeşiniz bir mağazada hırsızlık yaparken yakalandı.
Ne? Asuman.
Biliyor musun bumerang diye bir şey var. Böyle yamuk bir çubuk. Bunu böyle atıyorsun geri geliyor. Atıyorsun geri geliyor. Bunu Avustralya'da eskiden yerliler kullanıyormuş.
Öyle mi? Sen nereden biliyorsun bunları?
Halam anlattı.
Ablanın telefonu çalıyor.
Nazlı benim ablam değil, arkadaşım bir kere. Hmm, acaba kim arıyor? Ferit Bey. Dayım arıyor. <laughs> Alo dayı. Ha, biz Nazlı'yla polisteyiz ya. Neydi buranın adı?
Karakoldayız.
Ha, karakoldayız işte.
Ne demek karakoldasınız? Bulut, telefonu hemen yanındaki büyüye verir misin? Evet, bir polise ver. Alo, iyi günler. Orası neresi? Tamam, ben çok yakınım, hemen geliyorum.
Aklım almıyor Asuman. Sen ne ara döndün İstanbul'a ya? Ne ara oldu bütün bunlar? Ya okul otobüsüyle gitmediniz mi siz Bodrum'a?
Ya abla benim başıma neler gelmiş sen de gelmiş neyi sorguluyorsun? Ben uçakla döndüm Necla'yla.
Uçakla. Nereden buldun sen uçak biletinin parasını ya? Kızım delirtme beni ya. Ben okul gezisi değil miydi bu? Kafana göre sen nasıl uçakla dönersin?
Ya biriktirmiştim. Ayrıca ben öyle otobüste saatlerce yollarda falan gelemem. Tanımıyor musun? Daralırım ben orada.
Hiç tanımıyormuşum ben kardeşimi hiç. Nerede Necla?
Onu kuzeni aldı. Ben de taksiyle döndüm. Baktım çok erken, daha birazcık alışveriş yapayım dedim.
Alış, alışveriş mi? Asuman öldürürüm seni. Senin alışveriş anlayışın bu mu?
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Beyefendi ben Asuman'ın ablasıyım. Ben gerçekten çok özür dilerim. Asuman çok pişman. Özür dilerim.
Çok çok pişmanım ben. Gerçekten ya böyle bir insan değilim. Bir anda boşluğuma geldi. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın ne olur.
Gerçekten böyle bir insan değil. Lütfen yaşının ufaklığına verin.
Bulut.
Aa dayı hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi misin?
Ya benim, benim boş ver. Nazlı'nın kardeşi gelmiş, içeride polisle konuşuyorlar.
İyi niyetiniz için tekrar teşekkür ederiz.
Allah kardeşine size dua etsin. Bir daha böyle bir şey yapmasın.
Ferit Bey, ben sizi aramıştım ama...
Tamam, sonra konuşuruz.
Aa, Nazlı rica etsem alabilir misin sen?
Bulut Bey, hazır mıyız?
Hazırız.
İki, üç, hoppa!
Doğru eve gidiyorsun.
Ay tamam abla ya. Sen gelmiyor musun?
Hayır, ben geçici bir süre Ferit Beyler'de kalıyorum. Yani Bulut'a arkadaşlık etmek için.
Vay, hiç haberimiz yok.
Telefonlarını açsaydın haberin olurdu. Bana bak Asuman, hemen eve git. Fatoş'u arayıp kontrol edeceğim kaçta gittiğini.
Talih kuşunu kaçırmışsın, yine kondu o güzel kafana. İyi yere kapak attın ha, kaybetme bunu.
Doğru konuş, ağzına bir tane çarparım görürsün gününü.
Dur tut şunu, ben bir selam verip geleyim.
Asuman gel buraya.
Ferit Bey kusura bakmayın. Bugün bir yanlış anlaşılma oldu. Sizi de buraya kadar yorduk.
Önemli değil.
Allah sana akıl fikir versin Asuman. Delirtirsin adamı sen.
Nazlı?
İyi geceler Ferit Bey. Ben de öyle hava alayım diye çıkmıştım. Yani Bulut yemeğini yedikten sonra hemen uyudu.
Normal değil mi sence fazlasıyla hareketli bir gün geçirdi?
Normal. Yani e, fazlasıyla hareketli bir gün geçirmesi normal. Ya hayat her zaman o kadar sakin ve steril olmuyor. Bazen beklemediğimiz durumlarda kalabiliyoruz.
Ben hayatım ve Bulut'un hayatı sakin kalsın diye bir sürü insana bir sürü para ödüyorum. Bunlardan biri de sensin Nazlı. Bulut'un hayatının sakin kalmasından sorumlusun. Sanki hiç evde kalın dememişim gibi.
Özür dilerim Ferit Bey. Gerçekten. Yani Bulut bir daha asla karakollara düşmeyecek. Hiç şüpheniz olmasın.
Pisi pisi pisi. Gel pisi pisi. Acıktın mı sen bu kadar ağlıyorsun? Gel gel gel. Ah! Dursaydın. Of. Mutfak açıktır inşallah. Aferin, iyi kilitlemişsiniz. Of. Aksiyonsuz bir günüm geçsin. Uyansanıza sabah oldu. Of Nazlı of. Of, şimdi zile bassan Bulut uyanacak. Bir kedi sevdasına ne hallere düştük ya. Merhaba. Siz de mi bahçedeki kedinin sesini duydunuz?
Hayır, duymadım.
Aa, ondan geldiniz sandım. Bahçede yavru kedi var. Haberiniz var mıydı?
Öyle mi?
Evet. Ee, siz niye geldiniz o zaman?
Ben kedi sesi değil de kapıda sesler duyunca geldim.
Ha tamam. Eğer görürseniz karnı aç, mama verin. Çok ağladı, uyutmadı beni. Belki ben bulurum ama onu sonra.
Buldun mu kediyi?
Yok, kaçmış. Kahvaltı hazırlayayım mı size?
Bana kahvaltı hazırlamak zorunda değilsin Nazlı.
Evet de hazırlayabilirim, sorun yok.
Ben atıştırdım bir şeyler.
Peki.
Nazlı, dün sana biraz fazla çıkıştım, kusura bakma.
Ha, o mesele. Yani ben de istemezdim tabii çocuğu karakola götüreyim. Ama insanlık hali oluyor böyle şeyler.
Yok, karakol meselesinde değil, o konuda haklıydım. Küçük bir çocuğun görmesi gereken bir yer değil orası. Dışarı çıkmayın derken Demet Bulut'un halası, Bulut'un velayetini almak için dava açacaklarmış. Siz dışarıda olunca ben de tedirgin oluyorum.
İyi de bir dakika. Yani Bulut'un velayetini alabilirler mi?
Demet'ten ziyade kocası olacak o Hakan. Aklına geleni yapmak için elinden geleni ardına koymaz. Yıllardır görüşmeyiz, birbirimizi de pek sevmeyiz. O yüzden Siz dışarıda olunca sanki evde olsanız Bulut daha güvende olur diye hissediyorum.
O kadar da değil. Yani halası sonuçta ne zarar verecek Bulut'a? Görsün.
Efendim?
Diyorum ki yani sizin aranızdaki gerginlik yüzünden neden Bulut halasını göremesin? Siz de görün, o da görsün. Ortak velayet diye bir şey var.
Hiçbir şey sana göründüğü kadar basit ve masum değil Nazlı. Yaptılar yine yapacaklarını, evet.
Ne yapmak istiyor bunlar? Çocuk daha annesini babasını yeni kaybetti.
Deniz, ben şimdi eve geldim, eve bir şey bırakacağım. Sonra sen, ben, avukatlar bir buluşup konuşalım, tamam mı?
Tamam abi, istediğin zaman ara beni.
Hadi at bakalım.
Üf, yine olmadı.
Olsun Bulut'cum, öğrenirsin zamanla.
Ne güzel atıyorsun sen onu. E sonuç olarak Antakya'da insanın kendini geliştirmesi için imkanları çok kısıtlı. Hele böyle benim gibi büyük hayalleri olan bir insan için küçük şehirler zindan gibi olabiliyor. İşte ben de o yüzden kendimi geliştirmek ve hayallerimi gerçekleştirmek için İstanbul'a geldim okumaya.
Asumancığım, Demet Hanım'ın zaten buradaki vakti çok kısıtlı. Bence meşgul etmeyelim. Ee, evet Asuman, doğru söylüyorsun. Yani İstanbul'un sunduğu fırsatlar küçük şehirlerle kıyaslanamaz tabii.
Ama internet var. Oradan her şeye bakabiliriz.
<laughs> İnternet var tabii, doğru.
Akıllı bıdık seni, her şeyi de bil.
Anlat bakalım halana. Bumerang'ı sevdin mi?
He, çok sevdim. Dayı.
Efendim Bulut'cuğum?
Biliyor musun benim ta Avustralya'dan Demet halam gelmiş.
Canım, e, dayının döndüğümden haberi var zaten. Ama şimdi benim gitmem lazım artık, tamam mı bir tanem? Hadi öpsün halası. Oh halacığım, geleceğim yine, tamam mı? Nazlıcığım, misafirperverliğin için çok teşekkür ediyorum. Asuman, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Demet Hanım. Umarım tekrar görüşürüz.
Görüşürüz Ferit.
Nazlı mutfak.
Bumerangı da çok kötü atıyorsun bu arada.
Senden iyi atıyorum. Hı.
Ferit Bey.
Onun ne işi var burada? Nasıl alırsın bu eve?
Birdenbire oldu. Yani önce Asu geldi. Ben ona gelmemesini söylemiştim. Benim için büyük sürpriz oldu gelişi. Sonra da birden kapıda Demet Hanım belirdi. Benim bir suçum yok.
Ya kimden yüz buluyor da geliyor buraya?
Ferit Bey, Bulut'un halası kapınızın önüne kadar geldi. Ben de onu içeri aldım. Çünkü Bulut'un halası. Eğer çalışmamdan memnun değilseniz beni sürekli azarlamak ve suçlamak yerine kovabilirsiniz. Bu da bir seçenek.
Yakında duruşma olacak. Bulut'un halası vesayetini aldığında halası olduğunu unutacak. Anladın mı? Buna emin ol. İkbal Hanım, toplantıyı iptal edin. Bir de Engin'e haber verin bana gelsin. Bugün şirkete dönmeyeceğim.
Asuman, evin halini görüyorsun. İyice deli çadırı gibi oldu. Hadi sen de ayak altında dolaşma artık, çık.
Abla ne yapayım ben akşama kadar? Kardeşim sokaklarda mı sürünsün?
Kızım bir kere de uzatma ya.
Ablacığım vallahi tamam, ben hiç mutfaktan böyle dışarı adımımı bile atmayacağım. Ferit Bey söz veriyorum benim evde olduğumu anlamayacak. Biliyorum burası senin iş yerin, seni zor duruma sokuyorum ama kusura bakmayacaksın artık.
Asuman, ben senin yüzünden zor durumlardan hiç çıkamıyorum ki zaten ablacığım. Geç otur şuraya. Görmeyeyim seni ayak altında. Bunu da ben öğrettim.
Hadi Nazlı. Sen de öpürdet böyle.
Ben de.
Evet.
Peki bunu siz istediniz. Mışıl mışıl uyuyor. Nasıl masum. Keşke hep böyle kalsa. Büyüyünce gidiyor bütün masumiyet.
Sen insanoğlunun gerçekten masum olabileceğine inanıyor musun?
Her zaman değil. Ama bir dönem evet. Çocukken mesela.
Siz inanmıyor musunuz?
Ben masumiyetin insanların uydurduğu bir aldatmacı olduğunu düşünüyorum. Yani olduğu iddia edilen saflık aslında hiç kimsede yok. İçgüdüler ve tutkular insanları yönetiyor. En masum zannettiklerin bile bir gün tutkuların esiri olabiliyor. Dolayısıyla var olduğunu zannettiğin saflık aslında hiç olmamış oluyor.
Çocukta bile mi?
Çocukta bile. Şuna baksana, istediğini yaptırana kadar pes etmiyor. Bunun neresi masum?
Yatıralım mı?
Yatıralım. Gel bakalım canavar. Canavar seni.
Bu pembe de buraya.
Evet doğru yapıyorsun.
Aferin sana ya. Nasıl buldun onun yerini? Yerim seni. Hı?
Aa dayı. Hoş geldin.
Hoş bulduk yakışıklı yeğenim benim.
Dayı gel hep beraber puzzle oynayalım.
Ama biraz sabretmen lazım. Önce bir üstümü değiştireyim, yemek yiyeyim falan. Sonra gelirim, olur mu?
Tamam. Ama doktor amca bana aferin dedi.
O zaman bu akşam ne istersen onu yaparız.
Yaşasın. Hadi yapalım.
Hemen geliyorum hemen.
Tamam.
Ferit Bey. Bu akşam eve gidebilir miyim? Japonca kitaplarımı almam lazım.
Ee, yarın vesayet için ön duruşma var Nazlı. Bulut da gelmeliymiş. Hep beraber gitsek çok iyi olur. Rica etsem birkaç gün daha izin kullanmasan, yani ortalık duruluncaya kadar. Ben istersen Japonca kitaplarını aldırırım sana.
Kalırım tabii, sorun yok. Kitapların da acelesi yok, daha sonra alırım.
Aa Nazlı hadi gel. Çabuk bak bir tane daha parça buldum.
Teşekkür ederim.
Hadi gel.
Artık uyusak mı acaba? Gözlerin yorulmadı mı? Yarın devam ederiz.
Ya daha çok erken, benim uykum yok.
Ama çocuklar ne kadar çok uyursa o kadar çabuk büyür. Hey, hey, hey. Ne oldu?
Annem de bana aynısını diyordu. <laughs> Ya ne zaman gelecekler?
Tamam, şş, canım benim. Ama annem böyle ağladığını görseydi çok üzülürdü. Hem bana da çok kızardı. Ben de çok özledim anneni.
Babamı da özledim. İkisini de özledim. Dayı.
Hı.
Ben bir daha onları göremeyecek miyim?
Uslu bir çocuk olsam bile bir daha onları hiç göremeyecek miyim?
Sen zaten çok uslu bir çocuksun Bulut. Annen de baban da bu kadar cesur davrandığın için gurur duyardı senden. Tamam.
Merak etmeyin.
Nazlı, ben dayımdan başka birinin yanında kalamam.
Hiç merak etme. Dayın da seni başka kimseye bırakmaz.
Bırakmaz değil mi?
Efendim, müvekkilim ve eşi toplumun saygın üyeleridir. Üstelik müvekkilim çocuğun halasıdır. Karşı taraf itirazında Demet Hanım'ın çocuğun babası Demir Bey ile yıllarca görüşmediğini ve Demir Bey'in kendisinin ve ailesinin müvekkilimle bir arada olmasını istemediğini savunmuşlardır. Oysa burada görüldüğü üzere Demir Bey ölümünden sadece bir gün önce Demet Hanım lehinde şirketten pay tesis edilmesini istemiş ama ömrü vefa etmemiştir.
Efendim bu belgeleri ilk defa görüyoruz. Ayrıca gerçekliği tartışmalı. Bu belgeler orijinal değil, fotoğraftır efendim.
Ferit Aslan'ın müvekkilim Demet Önder'e yaptığı oyun apaçık ortada. Ferit Bey bu belgeleri saklayarak müvekkilimi yanlış tanıtmaya çalışmış, çocuk üzerinden şirket yönetiminde tek söz sahibi olmak istediği aşikardır. Efendim, müvekkilim ve eşi çocuk için ideal bir aile ortamı sağlayabilecek durumdadır. Ferit Bey tek başına yaşayan bir adamdır. Bu yaştaki bir çocuğu bakıcıların ellerine bırakması doğru değildir.
Karar. Delillerin incelenmesi için duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine, bu süre zarfında Bulut Kaya'nın geçici vesayetinin Demet Önder'e verilmesine karar verilmiştir.